Can. Hedefim yaza kadar paramparça bir fiziğe ulaşmak. Bir aydır diyetteyim. Bu da bir ay önceki halim. Bu bir ay benim için çok zor geçmişti. Çünkü mentalimle savaş içerisindeydim. Şu an tam otuz üç gün oldu. Güncel kilom da bu şekilde. Hayal ettiğim fiziğe ulaşmak için elimden gelen her şeyi yapacağım ve bütün süreci de seninle paylaşacağım. Güne ilk olarak elma sirkesi ve limonla başlıyorum. Sonra kahvaltıyla devam ediyorum. Kahvaltım bu şekilde, çok basit. üç malzemeyle mükemmel bir öğün bence diyebilirim. Ve her gün bunu yapa yapa gerçekten mükemmelleştirdim. Şu görüntüye bakar mısın? Her zaman muz koymuyorum. Bazen çilek koyuyorum. Ama gerçekten okey yani. Yeniyor. Abi gidiyor yani. Evet, sonra öğünlerime başlıyorum. Ben üç günlük öğünümü birden pişiriyorum ve dolaba atıyorum. Benim için çok ciddi bir kolaylık oluyor. Benim gibi çalışan arkadaşlarımız varsa tavsiye ederim. üç günlük yapın, dolaba atın. Sonra çıkar, mikrodalgaya at, ye gitsin. Takıl sonra, çok kafana takma. Evet, genetik olarak şanssız birisiyim. Yağ, çok çabuk yağ tutan bir vücudum var. O yüzden öğünlerimin içine mutlaka sebze ekliyorum. Ve bu benim metabolizmamı biraz daha rahatlatıyor. Sindirimimi daha kolaylaştırıyor ve beni tok tutuyor. Arkadaşlar, siz de benim gibi genetik olarak şanslıysanız öğünlerinizi yap ve bu şekilde yapmak zorundasınız. Yani kaçarı yok. Bu işin bir büyüsü yok. Bu işin tek bir büyüsü var. O da mükemmelliyete yakın bir şekilde uyumaktır yani. Kaçamak yapmadan. Sen de benim gibi yaza form tutarak girmek istiyorsan bu hesap tam sana göre, takip et. Bütün detayları, tüyoları, her şeyi anlatacağım. Başıma ne geliyor, ne gelmiyor. Duygusal olarak ne yapıyorum, ne yapmıyorum, her şeyi göstereceğim. Takipte kal.